Var mı bizden başka gelen?
Evet.
Var. Sağımızdaki evde var.
Var var.
Ne ara girdiniz lan binaya?
Ben direkt binaya düştüydüm.
Abi herkes seni bakıyordu. Gittik buraya atladık ya.
Herkes ney?
Sanki telefon geldi ya. O yüzden cevap veremedim ben.
Herkes seni bakıyordu.
O evde adam var benim.
Emre <laughs>
Adlı yıkık dökük cümleyi. Kanki sağa sola bir bir girerim. Sağ bende, sol sende.
bakılmış lan buralara.
Buralara zaten girmişler. Canavar.
Benim altımda adam var ha.
Ha kanki.
Sen bakıyor kime?
Kanki Fırat abinin olduğu şeyde adam var.
Lan adam mı lan o? Ne oldu?
Bir de bomba atıyor.
O neydi öyle?
Bunlar yukarı mı çıkıyor?
Yara.
Üç kişiler ha.
Kaç?
3 tane mi ayak izi var orada?
Üç. Evet.
Bir denesini gördüm benim bu tarafta.
He geldi gittiler bile.
Ben şimdi atlayacağım oraya.
Kahve içmişler.
Aşağıda.
Efendim hayatım. Geldi.
Oo.
Berko evindeler ha.
Benim evdeler mi?
Fırat abi nasıl öldün? Neredesin?
Yok he Berko.
Sanki ben eve giriyorum. Cingöz eve gel.
Beni kaldırsana kanki. Hemen.
Cingöz bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Geldim kanki. Soldan biri geliyor. Çok iyi, çok iyi. Bir tane kaldı Emre. Çok iyi.
Onu da aldım.
O da içeride.
Berk diğeri içeride. Berk diğeri içeride kapıda. Gel bizi kaldır. Sal, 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 sal. Gel kanki gel.
Geliyorum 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 geliyorum. Ya baba.
Muazzam. Bak bir şey diyeyim mi?
Adamın var ya adamın anasını söverim.
Muazzam.
Emre içeri git Fırat abiye. Fırat abi hareket etme abi.
Gel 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 gel.
Erkeğim. Beni mi kurtardın erkeğim?
Amca kasa nerede kasa?
Erkeğim.
Emre sana bir şey buldum. Gel.
Getir. SLR'ı getir.
Sen SLR mi seviyorsun?
Hayır sevmeyeyim mi?
O zaman bunu getirmeyeyim sana. Ben kullanırım o zaman.
Getir miniyi.
O şey ya kesin mini bulmuş.
Ha, mini kanki.
Getir onu.
Ne bileyim mini oto moto kullanıyorum diyor. Hareket yapıyor ediyor.
Buraya gel.
Ediyor.
Dedim o zaman
Çatıda mini var.
Lan sen ters taraftaymışsın, ben senden kaçıyorum.
Şurada buluşalım mı Berk?
Sen benden uzaklaşıyorsun kanki.
Yo yo geldim 70 metre. Oo 60 ha, 1 metre.
<laughs>
Gel ben de sana bir şey atacağım.
Al 3x'i de attım.
Al kanki. Al bunu atayım, bunu atayım. Al Berko.
Lan bunları ne yapayım ben?
Uzatma.
Var ki her şeyim benim. Ben fullüm.
Full müsün?
4 tane adam şey yaptık lan.
Doğru, biz bir şey yemedik ki amına koyayım.
Cingöz sana bir şey buldum ha.
Ne buldun abi?
Sık o karı, sık o karı.
Herkes herkese, herkes herkese bir şeyler veriyor.
Şimdi
Ne yaptım
Geldim abi hemen.
Cingöz'e bak
ben
nereye atacağım sanki?
arabayla nasıl gidiyor.
öyle amına?
<laughs>
Belki <laughs> alanda değiliz. Yoksa verirdim de.
He.
Aa, gel buraya. Bunu hak ettin. Bak son 30 mermim ama
Sanki bir fişek kokusu hissediyorum.
bunu hak ettin.
Kime atayım bunu?
Berk'in zaten.
Abi sen alana girdiğimizde atarsın.
Abi at at at.
Ben alandayız sandım ya.
Attım deme de.
Yo atmadım kanki. Sen beni Berkcan, Emre gibileriyle karıştırıyorsun.
Yara.
Hadi gidelim baba abi.
Ya yanlış anlama da biz yere sıkıyoruz.
Araba yok.
Sen alanda değilken sıkıyorsun.
Ve o zaman araç yoktu sıktım.
<laughs>
Ya abi bırak ya.
Her minareye bir kılıfım var. Her minareye bir kılıfım var. Belki yürü yürü, bizimkilerde araba var. Gelip alırlar bizi. Uzaklaşma benden, korkuyorum.
Motor.
M4 buldum ya.
Efendim. Buradayım.
Motor.
Beni al, beni al.
Sanki arabaya gidiyorum arabaya. Hele.
Lan motorla gideydik, eğlenceliydi lan.
Hadi gidelim.
Emre scope buldun mu hiç? Fazladan bir scope.
He?
Bende var abi. 6x var, 4x var.
Bir dakika telefon geldi.
Vallahi bende bir tane 8 var, onu da taktım abi. Ama istiyorsan atayım sana.
Cingöz 4'ü kullanıyor mu?
Atarım atarım kanka. İki tane kanka, iki tane 4x, bir tane 6x, bir tane 8x var.
Kullanmıyorsan bende M16 var çünkü. M16'ya takayım bak. Hı, tamam 4. Ben bir fırlatayım alayım. Emo buralarda yedek sanki.
Kitim yok.
Belki bir
Sargım da bitti. Sadece boostum var.
hiçbir şey yok. Burasının bildiğin Allah'ın cezası bir yer.
Bir ağrı kesiciye 5 sargı alırım.
Geldim kanki, geldim.
Sana bulacağız sanki.
Buraya gir bakalım kanki buraya da.
Gerçekten mi?
Bak burada bir şeyler var mı?
Ben yukarıya bakıyorum. Aynen. Yukarı boş kanki.
5 şey 7.62 var. 7.62 var burada da, gel gel.
Hoho, bura daha da boş. Bankını bile çalmışlar amına.
Gidiyorum ben Cingöz köprüye gidiyorum.
Geliyorum kanki ben de. Baba niye alamıyorum? Ama almam lazım bunları.
Çikolata. Çiki çikolata. Aha. Berk dün ne oldu biliyor musun Cingöz'le biz? Kaç pingi gördük sence?
Bin mi?
Kanki bini gördük. Bin.
O oluyor lan.
Kanki bin yani gördük de ki oynadık ha. Binle oynadık yani.
Fırat abi neredesin?
O bir oyunluk oluyor abi de.
He, 976 idi. Fırat abi düşmüş. Bana söylüyor. Ben gördün değil mi? Did you see that?
Vallahi önümüzden attılar lan.
Devam et, devam et.
Önümüzden mi lan o?
Lan bu atılmış mıydı?
Oğlum bu çok yakın lan.
He he. Kanki işte buydu buydu işte. Milta oğlum işte.
Tamam kanki dur hele bir.
Bizimkiler de geldi. Devam et. Köprüdeler.
Kanki dur da bizimkiler gelsin.
Devam et.
Oğlum bir uçak ataydı ya, bir durun ya.
Geldi geldi, köprünün diğer ucundalar. Tamam kanki, sana bıraktım ben.
Bir uçak atsın hele, bir durun hele kanki.
Ben sana gösterdim nerede olduğunu.
Cingöz. Bizim olduğumuz yere gel hele.
Önümüzdeki tepeye çık görek. Biraz daha ileride zaten. Aa, iki tane mi attılar lan bunlar? Manyak. Sakin olun.
Ya ta anasının gözünde ya.
Kanki şeyde, dağın orada.
Devam et devam et atla.
Biz burada kendimizinkini atalım mı Berk?
Milita'da onunla birlikte alalım abi, onu da alalım. Bizimkini de atalım. İki tane drop'umuz olsun.
Hepsini alabilecek mi?
<laughs> Bu açgözlülük bak bak jipleri var bak.
Bunlar şeyden atmış acaba ya? Sanki bunlar prison olmasın?
Bu açgözlülük bizi bitiriyor. Avantajımız iki araba. Bir sağ bir soldan girersek bunları çıpartım ederiz.
Ha, evde duruyor adam. Solu al Cingöz, soldan al. Aynen kanki. Sen bu işi biliyorsun ya.
Evi mi?
Evde olabilir dedim adam.
Hena. Berko aynen aynen cin gözlerin orada durak. Saldın arabayı.
Baba daha drop'u görmedik ki.
Ateş etmeyin, geliyoruz. Ateş etmeyin dedim, daha cümlem
Göremiyorum ki adam.
Daha biz...
bitmedi.
Ağacı adam sandım anasını satayım. Kanka aşağıdaki evlerde olabilir mi adam?
Bunlar
Yemiş.
Kanki tepede olabilirler mi?
nerede kanki?
Yemiş bitirmişler kanka.
Drop'u alıp.
Yemiş ya bu, gitmiş ya.
Nereye gitmiş abi? Arabayı bırakmış.
Yatmış o zaman bir yere ibne.
Ben aşağıdaki evdeyim.
Birbirimize yakın oynayalım.
Aşağıdaki evde mi?
Bakıyorum kanka aşağıdaki eve.
Salla fişeği ya. Salla fişeği salla.
Ne diyorsun? Salayım mı?
Yani siz bilirsiniz, yine alandayız. Ya sallanır mı fişek?
Berkcan gel 6x'i falan vereyim.
Şimdi burada fişek sallanır mı?
Sanki yok, 6x bana lazım değil. Bana 4x lazım.
Gel vereyim.
M16'ya takmak için.
Cingöz ben alırım kanki.
Abi şu 6x.
Ver bana.
Gel Berkcan. Şu 4x. Emre gel yanıma.
Yanaklığa ihtiyacı olan var mı?
Sanki benim her şeyim var sanki ya. Bir dikeyle kompansatörüm yok.
Kanka.
Ya amına koyduğum çocuğu gördüm ya.
Al.
Allah razı olsun senden.
Adam yanımızda durmuş lan Cingöz.
Yatmış mı oraya?
He he.
Kanki yattığını biliyorduk da nereye yatmış ama?
Bunda hiçbir şey yok. MK14'ü var bunun.
Çök Fırat abi çök.
Uzatmış lan.
E bizi boşu boşuna mı şey yaptın ya? Boşuna
Dikey falan var mı kanka?
Ben değilim ya Berk.
yanaklık isteyen var mı yanaklık? Vallahi bilmiyorum kanki. Yanaklık attım.
He.
Yarra. Attı bizim drop'u. Araba mı geliyor lan? Yok, drop geliyor.
Bir AVM çıksın da oynayak
Bunun
Kanki bir kişi alıyorsa
ya.
benzini bitmiş lan.
gitsin alsın, ikinci kişi ondan sonra. Yani üç kişi birden gitmeyin şu drop'a. Etrafınıza bakın.
Aynen kanki siz etrafa bakın. Ben alıyorum.
<laughs> Allah. Ya muazzam ya.
O AVM çektim Berk.
Yok mu bir grozamız peki?
Ne bıraktın abi?
Ne?
Buraya.
Şey var içinde. Sanki orada Berkcan'ın sevdiği silah neydi ya o?
Yok yok.
M249.
M249. Hadi binek arabamıza gidelim.
M249 var da 556 yok ki.
Hadi gidelim karakola merkeze çık. Dipçik isteyen yok değil mi? Atıyorum.
M4 dikçi mi?
Evet.
Ben alırım kanki. Arkaya bırak aldım hemen. Sen arkandan. Nereden aldın lan?
Arabamıza binip arabalarımı burada atıyorum abi.
Aha. Gel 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 gel.
Buraya attım Fırat abi.
Biri şey istiyor.
Berkcan gel gel gel.
Bot değil mi lan bunlar?
Adam mı onlar?
Bilmiyorum ki kanka, gidiyorum o tarafa doğru.
Bakıcıyız.
Neredeler Cingöz?
Adam yani uzaktan mı adamlar yoksa adamlıktan mı uzaklar?
Kanka bu taraftan ses geldi.
Adam var adam.
Rison'a bakalım mı?
Sanki canı bir.
Bayılmayın bak, bayılmayın.
Önümde canı bir aynen.
Baygın o.
İki tane baygın var.
Benim bir suratıma bir su çalın.
Sanki çalıyorum.
Öldü lan hepsi. Aha kar var vallahi.
Mermi ver, mermi mermi.
Mermi mermi bizim için mermi önemli.
Oo, kompansatörü bırakın, kompansatörü bırakın.
Kar değil. Sanki valla otomatik alıyor ya biliyorsun.
8x var. Şu M4'e geçeyim ya.
8x'i ben aldım attım yere tekrardan.
Fırat abi şu dipçiyi verin.
Sanki yani bu kadar da olmaz.
<laughs> Şaka şaka al. Hepsi senin olsun. Gidelim mi kalalım mı Morukstar?
Gidelim kanki, şuraya drop attı.
Bir alan verse
Şu alana attım.
Enemies ahead.
alana gitmemiz lazım.
Bunda benzini yokmuş lan.
He he, bizim arabalar aşağıda ya. Galeri orada bizim.
Burada benzini yokmuş lan.
Her yağmur yağdığında. Kanki araba niye almıyorsunuz?
Ya, gerek yok, boş ver ya.
Enemies ahead.
600 metre yürüyeceğim mi cidden?
Al al aracı al Emre ya. Yok kanki boş ver onlar yürüsün diye.
Bunun benzini az. Bunun benzini var.
Oh.
Emre git güzel bir ev alalım da.
Nereye gidelim babalar?
Gir bakayım alana kanka, dur.
Bir daha çık hele bir.
Buraya mı?
Hmm. Drop attı, drop.
Bak gitti ya.
Solda bir yerde dur kanka.
Drop'u yemek istiyor musunuz?
Evet.
Beni atsana kanki burada.
Sene mi? İn kanki.
Ben de indim.
Beni at da ben bir yakın oynayayım. Benim uzaktan silahım yok.
O zaman Fırat abi biz drop'a gidek. Hazır buraya kadar gelmişken yemeye çalışacak.
Niye drop'a gidiyorsun? Sanki
Fırat abi solumuzda da bir drop var, unutma.
benim drop'um
Nerede lan bu?
sanki çok kötü yerde durdun ya.
Gündüz drop'u aldı bile Allah'ını.
Şurada şurada. Cingöz alıyor şu an.
Hı, şurada da drop var.
He, ona gidiyorum ben de.
Enemies ahead.
Sanki tepeden bizi yemeseler iyi ya.
Aha aşağıda adamlar var.
Benim
Arkadan yiyor Cingöz.
Biri ben.
olduğum yerdeler.
Geliyorum kanki sana.
Bize sıkmıyor da
Nerede kanki?
Ya bunu da yemiş.
benim olduğum tarafta da ben kendimi göstermiyorum.
Cingöz kask mask bir şey kaldı mı orada?
Ben kendimi göstermiyorum.
Yok kanka.
Aşağıdaki evden sıkıyorlar değil
Evdeler ya.
Kendinizi göstermeyin
mi Berko?
Aşağıdaki evdeler.
kanki. Adamlar bize doğru gelecek. He?
Aşağıdaki evdeler değil mi?
Önümüzdeki evdeler ya. Ben kendimi göstermedim hiç. Bana sıkmadı. Aha adam bakıyor şu an. İkisi de camda.
Ağaç var ya önümde.
Sanki bir canları var ya. Üç kişinin bir canı var ya. Üçünün de bir canı var.
Hangi camdalar kanki? Mavi ev mi?
Etrafıma bakın hele benim. Kanki korusanız Allah'ınız. Pencereye baksanız da siz ne yapıyorsunuz arkada?
Kanki hiç buradan hiçbir şey gözükmüyor. Kal orada, geliyorum sana. Ulan ne güzel atmışım sisi ya.
Ya baba Allah'ın bir cama bakacaksınız ya.
Ay malzemesi.
Adamın yerinizi söylüyoruz ya.
Bir baygın evde.
Kaçıncı kat Fırat abi?
Mavi de kanka.
Son kat kanki, attım oraya bomba.
Sağdaki camda. Adam aşağı atladı. Atlamadı.
Yukarıdaki bayıldı.
Fırat abi ikinci katta adam var ha. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şimdi hallediyoruz.
Bir tane daha var sanki evin içinde.
Birini bitirdim.
He he. İkinci katta var.
Biraz yakayım onları.
Kişi çıkmış olabilir. Çok iyi.
Bayıldı.
Raşta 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 bir kişi kaldı.
Ateş yaktım.
Ama ateş yaktım diyor ya. Biz geçemiyoruz.
Gel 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 gel. Kanki adamı kaldırdı herhalde ya.
İn in in. Bak üstümüze.
Bana tükür hele şurada şurada. Geri çıkalım mı tepeye?
Sanki aslında yerimiz fena değil.
Ama verecek.
Ama
Önümüzde full açık. Yani bir karar verelim, ona göre gidelim.
Oyna ya, gel direkt yukarı doğru çık.
bunun çatısına çıkılmıyor. Ya Berkcan nasıl öldü?
Bomba attı abi.
Berkcan giderken adamlar çıkıp sıktı. Drop attı önümüze.
Emre o drop'u al, tamam mı?
Bir kişi alana düştü sanki.
Gel ben senin arkandayım. Aha.
Kanki aşağıdan sıkıyorlar. Tam 345'te araba var.
Bir baygın.
Baygını bitirdim kanki.
Fırat abi sen AVM ile boşuna sıkma.
Çok iyi.
Yani
Cingöz şu tepeye doğru mu çıkak? Ne yapak?
Fark etmez kanki, gel oraya çıkalım.
Orayı alırsak iyi olur.
orada bayıldı ama adama.
O aynen o adam bayıldı.
Bir daha var orada.
Onun arkadaşı.
Bayıldı.
Köşeden köşeden çıkıyorum ben.
He he, ben de köşeden köşeden giriyorum. Alan dışından ufak ufak. Bakacağım şimdi aşağımıza da bakayım.
Kanki aşağıdaki evlerde adam olabilir mi?
Sanki bakıyorum soldakinde şu an göremedim. Sağdaki de göstermiyor varsa.
4 kişi kaldı zaten. Yukarı doğru çıkak bak. Aha önümde kanka adam. Adam önümde.
Kanki indirebilirsen indir, yoksa bekle geldik. Aralık kaçta?
Nerede kanki?
Kanka tam benim önümdeki kayanın orada. Aha koşuyor.
Salim Dublana parmak.
330'daki ağacın arkasında kanka.
Yok hayır. Salim Dublana parmak.
Bir bomba attım çünkü çıkma.
Ben de attım oraya.
O gitti zaten.
Yap parmağını.
Tamam bitti bitti.
Sokak.
Güneş şekil yapıyor. Sanki lootlanma fazla.
Zıpla. Zıpla.
Bomba varsa bomba alacağım ben.
Bakın 5 saniye.
Kit falan aldım ben. Tamam. Geri alana girip yatalım.
Kanki yatmayalım ya. Niye aşağıda evde mi adam acaba?
Yani yatalım derken işte duralım.
Abi adam aşağıda.
Arkamızdan mı yiyeceğiz acaba ya?
40'ta.
Aralık kanki.
Nerede kanki?
Bayıldı.
40 mı?
Öldü. Kanka şu taraftaydı. Bak
Ha diğerini de gördüm
Düşman görüldü
işaret edeyim.
kanki. Diğeri şurada.
atabilirsen.
Kanki diğeri burada bak. Şuradan kafasını gösterdi.
Tamam, onların ekürisidir ya.
Lan
Arkamızda adam var.
O arkamızdan arkamızdan.
aşağıdan sıktı bana.
Arkanızda lan.
Bayıldım. Bayıldım bayıldım, adam beni bitirecek.
Gördüm adamı Cingöz.
Ben de gördüm. Önümde.
Ağaçta adam.
Sıkıştır Emre. Çok iyi.
Öldü.
Helal. Biri beni alsın alanda.
Fırat abinin suratına bir suç alalım. Fırat abi karşıdan sıkıyor, siste kal.
Çok iyi. Bir kişi kaldı zaten ya. Onun da yeri belli.
Kanka onu tavayla öldürebilir miyim?
Karşıdaki o kaldı.
Aha lan karşıdaki şeyde değil mi lan?
Bir
Karşıdaki ağaçta değil mi? Ben mi yanlış gördüm?
Kanka ben tavayla koşuyorum adama.
Senin görme ihtimalin daha yüksek.
Yanlış görmüş olabilirim.
Sanki önündeki bak şu an baktığın ağacın sağ çaprazındaki ağaçta gördüm ben.
Burada mı Cingöz?
Şurada.
Şurada mı?
Arkamdan gelin lan. Arkamdan gelin.
Heh, Cingöz'ün önündeki ağacın sağ çaprazında.
Tavayla gidiyorum adama.
Yanlış görmüş olabilirim bak,
Tavayla koşuyorum adamı.
Cingöz
ona göre oynayın.
sisleyek öyle tava
Cingöz yanlış görmüş olabilirim lan.
Tamam kanki bak. Aha burada işte.
Ha orada.
Cingöz canı bir. Sık. Ben oyalıyorum.
Lan vuramıyorum.
Lan vur lan artık.
Lan vuramıyorum.
<laughs>
Ha? Lan 4 tane boşa salladın lan.
Alınmadı değil mi bunun kayda?